Evet, merhaba, selamlar. Bugün Amazon'dan kargom geldi. Yeni çıkan Magic Mouse aldık. Siyahını tercih ettim. Şimdi öncelikle fiyatından bahsedeyim. Apple'ın kendi sitesinde 100 dolardı Magic Mouse'un siyahı. Amazon'da 90 dolara düşmüştü. Amazon'dan almayı tercih ettim. Zaten satıcı da Amazon'du ve Prime üyeliğim de olduğu için 2 gün içerisinde, yanlış hatırlamıyorum, aynen 2 gün içerisinde geldi. Beyazını da alabilirdim. Beyazını neden almadım? Çünkü geçtiğimiz hafta MacBook Air M2 aldık. Şöyle Midnight renginde. Çok hoşuma gitti bu cihazda. Fakat geçen hafta çok vaktim yoktu. Çalışma tempomdan dolayı bunun kutu açılış videosunu çekemedim. Kusura bakmayın. Ama ilerleyen haftalarda belki kullanım videosunu çekebilirim. Yani inceleme videosunu. Ufak çaplı yine her zaman gibi. Direkt mouse karşıladı. Siyah rengi. Çok zarif, çok ince bir tasarımı var. Evet, mouse'un. Şöyle koyuyorum öncelikle. İçerisinden, evet, ilginç bir şekilde örgü bir kablo çıktı. USB Type-C'den Type Lightning'e. Apple'ın bu bilgisayar aksesuarlarında yeni çıkan kabloları böyle örgü. Çok kaliteli, çok güzel duruyor. Keşke iPhone'lardan da bunlar çıksa. Ömür olarak, uzun ömürlük olarak bunlar çok daha iyiler. Onun dışında mouse'u şuradan açıyoruz bildiğim kadarıyla. Evet, tuşunu açtım. Yeşil yandı. Çok küçük gerçekten. Geliyorum. Bluetooth. Onun dışında <clears throat> hızlıca bilgisayar için şöyle koruma kılıfı aldım. Normal siyah, hem klavyenizi koruyor hem dışına takılan. Bunun herhangi bir şekilde videosunu çekmeme gerek yok bence. Çünkü zaten görünüyor. Bu da bugün geldi. Bunun da kutusunu açayım. Ambalajını sökmüştüm. Mouse'u 90 dolara aldım. Şunu 24 dolar, 25 dolar civarı bir şey aldım. Şimdi bir de PlayStation 5 DualSense Controller ürünümüzü açıyoruz. Şöyle güzel ambalajında geliyor. Sony'nin garanti kullanım kılavuzu. İçinden herhangi bir şekilde şey çıkmıyor. Kablo çıkmıyor. Çok ilginç bir şekilde. Çünkü muhtemelen şöyle düşünüyorlar. Yani bu cihazı alan adamın zaten ya bir tane daha kolu ya da PlayStation'ı vardır diye düşünüyorlar. Bunu da şöyle bağlıyorsunuz. Normal PlayStation 4 kolumla aynı. Sizin de PlayStation 4 kolu daha önce kullandıysanız. Şu sol üstteki tuş ile Sony'nin buradaki PlayStation tuşuna basıp tuttuğunuz zaman DualSense Wireless Controller'ı görüyor ve direkt olarak bağlanıyor. Gördüğünüz gibi ben beyazını tercih ettim çünkü kulaklığımla uyumlu olsun istedim. Diğer oyuncu ekipmanlarım siyah ama kulaklığım da aynı şekilde bu beyaz şerit ledli ve beyaz ve şerit ledli olduğu için uyumlu olsun istedim. Bağlantıyı keserken de ortadaki tuşa basılı tutuyorsunuz.
3-4 saniye basılı tutmanız gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bağlantımız kesildi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Teşekkür.